Müzekki'n-Nüfus EŞREFOĞLU RÛMÎ Kuddise Sirruhu. otuz üçüncü Bölüm. Kabirde Yalan Beyan ve Övgü. Evet, bahsimize dönelim. Amelleri kötü olan ölü, Münker ve Nekir'in heybetinden ve korkusundan aklını şaşırır ve esasen sağlığında da yalancılığı adet edinmiş olduğundan orada da yalan dolanla işi atlatacağını sanır ve kurtulmak ümidiyle Rabbim sizsiniz, peygamberim sizsiniz der. Melekler, yanıldın ya melun diye haykırarak ellerindeki topuzla bir kere vurunca kendinden geçer ve feryada başlar. Biçare kurdun peşine düştüğü hayvan gibi çaresizce bağırır. Bağırdıkça yeryüzünde bulunan bütün canlılar duyarlar. Yalnız Ademoğulları ile cinniler gafletleri dolayısıyla onun feryadını işitmezler. Biraz kendisine gelip doğrulmak istediği zaman hitap-ı izzet gelir. Vurun şu meluna ki dünyadayken beni daima unuturdu. Melekler bir daha vururlar. Bu vuruş birinciye hiç benzemez. Biraz daha yatar ve kendisine gelir. Sağ yanına bak derler. Bakar ve cennetin latif makamlarını, nimetlerini, hurilerini ve gılmanlarını görür. Melekler kendisine, ey bedbaht derler. Eğer dünyada salih ameller işleseydin, Rabbinin emirlerini yerine getirseydin, senin makamında şu gördüğün cennet makamı olurdu. Şimdi bir de sol yanına bak bakalım derler. Ölü sol yanına bakar, cehennemin çirkin derelerini ve büyük azaplarını görerek korkmaya ve titremeye başlar. Melekler, dünyada salih amel işlemedin. Nefsinin hevasına uydun. Ömrünü boş yere çürüttün. Gönlünü dünya muhabbetiyle kirlettin. Nefs-i emmarenin çirkin ve kötü sıfatlarıyla huylandın. İlk gördüğün makam senin iken elinden kaçırdın. O çirkin amellerin cezası olarak cehennemde göreceğin azabın birazı budur. Asıl azabı kıyamette göreceksin derler ve onun kabrini sıkıştırırlar. Öyle sıkıştırırlar ki kemikleri birbirine geçer ve melekler sol yana doğru yürür ve giderler. Euzubillah, ölünün burnu da kıbleden döner ve o biçare ta kıyamete kadar azap içinde kalır. Öyle ki her günü bir yıla bedel olur. Ey aziz! Sakın dilinden kelime-i tevhidi eksik etme. Kabrinde münker nekir gelip sorunca diline kelime-i tevhid kolayca gelsin. Daima kelime-i tevhid ile otur ve kalk ki cevabında kelime-i tevhid olsun.
Her kim sık sık La ilahe illallah derse onun akibeti hayır olur. Canı imanla çıkar, sekerat-ı mevki asan olur. Münker nekire kolay cevap verir. La ilahe illallah demenin faydası çoktur. Aşağıda zikir bahsinde Hak Teâlâ'nın inayetiyle bundan ayrıca söz edilecek. Ey aziz! Dil bu dünyada senin fermanındır. Dilini kelime-i tevhid üzere karar tuttur. Ola ki o karanlık ve dar yerde yine La ilahe illallah diye doğrulursun. Münker Nekir'in sorularına doğru cevap verirsin. Ta kıyamet gününe kadar kabir azabından emin olursun. Kıyamet kopunca yerinden La ilahe illallah diye kalkarsın. Mahşer yerine La ilahe illallah diye varırsın. Ebediyete kadar kelime-i tevhid senden ayrılmaz. Ey aziz! Cehd eyle. Kıyamet günü gelmeden nefsini güzel huylarla süsle. Nefs-i emmareni bağlarından kurtarıver ki, küçük kıyamette, orta kıyamette ve büyük kıyamette işlerin rast gitsin. Korkulardan emin olarak cennete gir ve zahmet çekme. Devamı otuz dördüncü bölümde.